Herkese selamlar. Geoteknik rapor hazırlama serimizde veri girişi kısmının son kısmındayız. Yani zemin profili kısmındayız. Burası birazcık e, uğraştırıcı ve en çok vakit alan yer aslında. Gene de her ne kadar uğraştırıcı ve vakit alıcı olsa da işlem, işlem gayet hızlı ve kolay bir şekilde sonuçlanıyor. Öncelikle bizim burada ve kendi veri raporumuzda en son e, bize genel bir şablon sunulur. Benim elimdeki veri raporunda dikkatli olarak baktığınızda belirli metrelerde, aralıklarda zemin sınıfının nasıl değiştiğini bize göstermekte. Sizin elinizdeki veri raporunda da genel bir şablon size sunulmuş olmalıdır. Lütfen bunu dikkat ederek e, o kısmı bularak ilerlemeye çalışalım. Benim elimdeki veri raporunun bu gördüğünüz kısmı isterseniz videoyu durdurup okuyarak da devam edebilirsiniz. Elimdeki veri raporunu ben e, zemin e, kısmıma aktaracağım. Burada önemli olan kısım şu. Bizim Türkiye Bina ve Deprem Yönetmeliğinde bazı seçenekler var. Bunlardan bir, bunlar sırasıyla zemin profili toprağımda üç metreden kalın turba ve organik içeriği yüksek kil içeriyor. Diğeri zemin profili toprağımda sekiz metreden kalın yüksek plastik plastisiteli kil içeriyor. Bir diğeri zemin profili çok kalın otuz beş metreden yumuşak ve orta katı kil içeriyor. En sonuncusu da zemin profili yüksek derecede hassas kil içeriyor. Benim elimde bulunan veri raporunu ben bakıp incelediğimde şunu görüyorum. Benim elimdeki zemin profili yüksek derecede hassas kil içeren bir veri raporu. O yüzden ben burada bunu işaretliyorum. Siz de size uygun olanı, sizin elinizdeki veri raporuna uygun olan kısmı işaretleyebilirsiniz. Burada şiddetle tavsiye ettiğim kısımlardan bir tanesi zemin profilini efektif derinliğe kadar uzatı tik, tik atıyoruz. Bunu onaylıyoruz. Eğer ki sizin elinizdeki veri raporunda hiçbir şekilde yeraltı su seviyesine rastlanmamış olabilir. Rastlanmadıysa eğer yeraltı su seviyesine rastlanmamıştır kısmını işaretliyoruz. Eğer ki yeraltı su seviyesi biliyorsanız benim raporumda altı metrede olduğu söyleniliyor. altı metreyi işaretliyoruz. Burada şunlara dikkat ediyoruz. Eğer benim veri raporuma dönecek olursak, eğer şunlara dikkat, dikkatli bir şekilde bakarsak, benim veri raporumda tam tamına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane farklı tabakalandırma olduğunu görüyorum. Farklı derinlikler için. Ben de burada şuna dikkat ediyorum. Birinci tabakayı ilk önce yeşil butona basarak tabakamı ekliyorum. Tabakamın zemin sınıfı veri raporunda bana belirtilen kısmı giriyorum. C L. Bunun zemin sınıf tanımı zaten düşük plastisiteli kil. Bununla ilgili gerekli olan bütün her şeyi giriyorum. Yalnız burada şunu öneriyor bizim programımızın şöyle bir güzelliği var. Size verilen veri raporunda gerekli tabakalandırma için gerekli elastisite modülünü bulamayabilirsiniz. Poison oranını bulamayabilirsiniz. Peki bunları bulamadınız ve sisteme de girmeniz gerekiyor. Bunun için sizin aslında literatür tarayıp bu ortalamaya, buna uygun bir verinin girilmesi gerekmektedir. Biz kendimiz, firmamız bu programda bunu aşmak, sizin işinizi hızlandırmak için korelasyonlar oluşturduk ve sizin için biz tavsiyelerde bulunuyoruz. Peki nedir bu korelasyonlar? Elastisite modülünüze dair bir veriniz yok. Peki elastisite modülünüze tıklarsanız eğer, elastisite modülünün önce bir tanımı, size gerekli olan tanımı ve bu zemin sınıfı içinde önerilen minimum değeri ve önerilen maksimum değeri size söylemektedir. Bunu da kafasına göre söylememekte, bizim bütün literatür tarayıp elde ettiğimiz sonuçların minimum ve maksimum değer olarak koyduğumuz değerlerdir. Güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Yanlış değerler değillerdir. Peki burada bir de bunun yanında bir hesaplama görüyoruz. Şöyle de olabilir. Örnek veriyorum. Siz burada bunu hesaplatabilirsiniz. Elinizde farklı değerler vardır ve bu değerleri kullanarak elastisite modülüse geçmek istiyorsunuzdur. Bunun için burada hangi değeriniz varsa kullanıp minimum, ortalama ya da maksimum değerini sisteme hesaplattırıp bu değeri de kullanabilirsiniz. Bunu da bizim sistemimizle birlikte entegre çalışan zemin korelasyonları modülü sayesinde yapmaktayız. Bu da emin olun işinizi çok hızlı hızlandırmakta ve verilerin güvenli olmasıyla birlikte yaptığınız işlerin kalitesini de arttırmaktadır. Burada benim veri raporumdaki bulunan gerekli tabakalandırmaları dikkate alarak biz sekiz tane tabaka için her istenen değeri girmeye dikkat ediyorum. Örnek veriyorum. Burada mesela şöyle bir durum olmuş. Demiş ki girilen değerler önerilen aralığın dışında. beş ve on buçuk. Ben dört girmişim. Benim sistemim seni uyarabilir. Bizim sistemimiz sizi uyarabilir. Peki sistem sizi uyarıyor diye sizin elinizdeki verinin yanlış olduğu anlamına gelmez. Sistem literatürdeki genel kabuller üzerinden çalışır. Ama siz eğer elinizdeki verinin düzgün olduğuna inanıyorsanız, veriden eminseniz benim burada yaptığım gibi siz buraya gerekli sizin uygun gördüğünüz değeri girerek sisteme devam edebilirsiniz. Burada bütün tabakalarda bu şekilde devam ederek sistemimizi, yani logumuzu en son veri raporunda bize sunduğu on dokuz buçuk metrelik veriyi, tabakalandırmayı ben buraya giriyorum. Ve bu noktadan itibaren artık veri girişi kısmı bizim için tamamlanmış oluyor. Bir sonraki videoda analiz et kısmında görüşmek üzere.